Ferdinand Magellan, dünyanın çevresini ilk kez dolaşmasının anlatılmamış öyküsü. Henüz kimse size bunu söylemedi ama Ferdinand Magellan dünyayı dolaşan ilk kişi değildi. 1519 yılında Magellan, Baharat Adalarına giden batı rotasını bulmak için 5 gemiyle İspanya'dan yola çıktı. Acımasız bir isyan, ölümcül bir kış ve iki geminin kaybından sonra nihayet Pasifik'i geçti ve mürettebatı neredeyse açlıktan ölüyordu. Filipinlere ulaştıklarında Magellan yerel çatışmalara karıştı ve savaşta öldürüldü. Çaresiz mürettebatı Baharat Adalarına ulaştı, karanfil yükledi ve Portekizlilere yakalanmadan İspanya'ya dönmeye çalıştı. Sadece bir gemi, Victoria, Juan Sebastián Elcano liderliğinde eve dönebildi. Peki Elcano ilk çevre turunu gerçekleştirdi mi? Muhtemelen. Ancak Magellan'ın köleleştirilmiş tercümanı Malakkalı Enrique onu geçmiş olabilir, eğer Magellan'ın ölümünden sonra eve dönebildiyse. Bu da dünyanın çevresini gerçekten dolaşan ilk insanın ünlü bir kaşif değil de köleleştirilmiş bir adam olabileceği anlamına geliyor. Çılgınca, değil mi?